Canlı yayında mobil uygulama geliştiriyoruz. 18. günden merhaba. Daha önce de söylediğim gibi her perşembe saat 21:30'da YouTube'da sıfırdan mobil uygulama geliştirdiğimiz bir canlı yayın serisi yapıyoruz. Bu arada geliştirdiğimiz uygulamanın ne olduğunu merak ediyorsan eski bir fotoğrafı alıp onu renklendiriyoruz, kalitesini artırıyoruz ve ardından da o fotoğraf üzerinden bir video oluşturuyoruz. Geçen haftaki yayında Replicate kullanarak aslında biraz yapay zeka modellerini inceledik ve aslında basit bir prototip geliştirdik. Pek fazla kodlamaya girmedik ama aslında geliştirmek istediğimiz uygulamanın temellerini attık. Amacımız fotoğraf çekilmeden hemen önceki o 5 saniyeyi sanki gerçekten video çekilmiş gibi göstermek ve aslında bir nostalji oluşturmak. Bugün artık biraz daha kolları sıvayıp kodlamaya başlayacağız. Mobil uygulamayı Flutter'la geliştireceğiz. Backend'ini ise Golang ve PostgreSQL kullanarak geliştireceğiz. Geçen haftaki yayında basit bir anket yaptık ve en çok tercih edilen Golang ile geliştirme oldu. Bugünkü yayında geliştirmek istediğimiz uygulamanın temel mimarisini oluşturacağız. Ardından da Golang kullanarak backend API'mizi geliştirmeye başlayacağız. Eğer bu geliştirme sürecini yakından takip etmek istiyorsan seni de canlı yayınlarıma bekliyorum. Yayınlar çok fazla eğitim tarzında geçmiyorlar. Biraz sohbet ediyoruz, biraz da kod yazıyoruz. Çayını kahveni al, yayına gel. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Bu yayında herhangi bir şekilde vibe coding vesaire yapmıyoruz. Tamamen her şeyi sıfırdan kendimiz geliştiriyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için Instagram profilimi ve YouTube kanalımı takip edebilirsin. Her gün düzenli olarak video paylaşıyorum. Yarın görüşürüz.